Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk TopSkin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar. Topskin'de katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
üç yüz elli dolarlık bir bakiye ile güzelim bir şekilde katlamaya çalışacağız derken bir tane kardeşimiz bıçak çıkardı. Hem de envanterine çekmiş. yüzde yirmi bıçak kasasından açmış. Hemen şöyle dört tane açarak ben de videoya giriş yapmak istedim. Fakat şu an pişman oldum. Yani bir iki tane bıçak gelmezse eğer inanılmaz zarar edeceğiz. Güzel. En azından bir tane geldi ama hala zarar ettik. üç yüz otuz bir dolarımız var. Hemen şu bonus çarkımızı çevirerek devam edelim. Eğer siteye on beş dolarlık bir bakiye yatırdıysanız her gün bu bonus çarktan çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. yüzde otuz promo kod çıktı fakat F B B kodumu kullanırsanız eğer bakiye yüklerken zaten yüzde otuz beş bonus veriyor. O yüzden bu çöp oldu. Şimdi de bedava kasaları açıp bizlere ne kadar katlatacağını göreceğiz. En ucuzda başlıyorum. üç yüz otuz dolarla başladık diyelim. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bedava kasaları hızlı açacağım. Bundan sonra kasaları da yavaş açacağım. Yani karar sizin aslında. Böyle kasaları yavaş mı açmamı istiyorsunuz yoksa hızlı hızlı mı açmamı istiyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Ben de ona göre yavaş veya hızlı açayım. Şimdi en pahalı iki bedava kasaya geldik. Bunları yavaş açmak istiyorum çünkü içerik muazzam. Gerçekten muazzam bak. Kırmızıların her biri çok pahalı. Derken bir tane U S B Orion aldık. En az on üç dolarlık bir fiyatı vardır. Derken yirmi üç dolar. on numara beş yıldız. Bir tane daha hızlı bir şekilde açıyorum. Biri de kontrattan almış U S B Orion'u. Derken bir tane de Cortex geldi. Aa, Deagle geldi lan. on altı dolar mis gibi abi, görüyorsunuz bak. Şu dördüncü bedava kasadan itibaren aşırı kazandırıyor, aşırı. Karambit. Aa, mınake ya. Çok çok yavaş geçtiği için bayağı heyecanlandım fakat gelmedi. Hemen en pahalı bedava kasayı açarak devam ediyoruz. Şuradan hedefim bir tane şu eldivenden.
Ah, bak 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 bak. Bak geldi para.
Gelmez. Asla gelmez. Gerçekten gelmiyor ya. Şöyle bir tane daha açtık. Oğlum buradan Bayonet Slaughter aldık. Ursus Knife aldık. Bayonet Freehand aldık.
Ne oluyor lan? He?
Onun sikeyim. <coughs> Bedava.
Adam öldü amına koyayım.
Bu arada arkadaşlar sizler de siteye bakiye yükleyip bedava kasalardan açmak istiyorsanız eğer para ekleye tıklayıp buradaki promosyon kodu bölümüne F B B yazarak yüzde otuz beş bonus kazanabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Hesabı para ekle dedikten sonra ister kredi kartınızla, ister C S G O envanterinizle, ister Bitcoin ile her şekilde siteye bakiye yatırabiliyorsunuz. Lütfen F B B kodumu kullanmayı unutmayın ki yatırdığınız bakiyeye ekstra yüzde otuz beş bonus gelsin. Bedava kasadan iki yüz elli dolar Fire Serpent çıkardım. Yeni bir rekorumuzu kırdık. Gerçi hangisi ya? Bayonet Slaughter daha pahalıydı ama abi bedava kasadan nasıl çıkar bunlar ya? Bak ya bu kasa bedava ama bu kasayı açabilmeniz için üç yüz elli dolarlık bir bakiye yatırmış olmanız gerekiyor siteye. Büyük ihtimalle benim kodumu kullanan yabancı arkadaşlar e, bu şekilde paralar yatırabilir. Çünkü üç yüz elli dolar az para değil yani, yedi buçukla çarptığın zaman iki milyarı geçiyor. Hemen son hakkımızı da kullanalım. Bakalım bundan ne çıkaracağız. Gerçekten Fire Serpent aşırı aşırı sürpriz oldu bana. Derken bir tane de ulan be A K kırk yedi Neon Rider gelseydi mükemmel olacaktı. Şimdi dört yüz on beş dolarlık bakiyeyle devam ediyoruz. Yani videonun yarısına geldik ve sadece bedava kasalardan inanılmaz bir şekilde katladık. Hemen şu kalan bakiyeyi de hızlı bir şekilde harcamak istiyorum. Çünkü Fire Serpent benim için yeterli. Gerçekten ya mükemmel kasa yapmışlar ya. Şöyle baktığımız zaman bir tane Vulkan geldi. Bir tane çöp. Şimdi de iki tane bıçak kasası açarak devam edecektim. Fakat maalesef iki tane açamıyorum. Ulan iki yüz dolar yapmak nedir bıçak kasasını ya? Kafayı yiyeceğim abi. iki yüz elli dolar nedir? Hadi bayonet gelsin bari ya. Full zarar abi. Bu iki yüz dolarlık bıçak kasasının kar ettirme şansı yok. O yüzden sakın açmayın bak. O kadar önermiyorum ki asla açmayın abi. iki yüz dolar vermeyin o kasaya. Harbi sinirlendim ya. Ama gelin bu kasadan açın mesela. Yüzlü bıçak kasası. Şuradan bir tane bıçağımızı aldık. Bir tane daha açıyorum. İki bıçak da bu verse. İşte budur. Bundan da bir bıçak geldi. Bir tane daha açsak iki bıçak verse yaşadık ya. Harbiden abi bu nedir be? Gerçekten on numara beş yıldız kar ettiğimiz bir video oldu. Hemen şu Eva ile devam ediyorum. üç tane yapıştırdım. Ulan bundan da güzel bir şey çıksa çok tatlı olacaktı ama maalesef gelmedi ya. yirmi yedi dolar. Son üç tane açamıyor muyum? Açamıyorum. iki tane açtık. Wow. Artık son hakkımız. Ulan bundan da baş geldi ya. yedi dolarla ne açsak acaba? yedi dolarla bir tane F B I kasası açıyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kısa günün karını görmüş oldunuz. dört tane birbirinden güzel bıçak diyemem. Fakat bir tane de Fire Serpent'ımız var. on numara beş yıldız katladık. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. İlk kazanan arkadaşımızı seçtim. Kazanan kişilerin bana bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını Instagram'dan D M atmasını rica edeceğim. Aksi takdirde kazanamayacaklar. Umut Yeğen'in ilk kazanan arkadaş oldu. İkinci kişiyi de seçiyorum. Ulan artık her çıkan bana tanıdık geliyormuş gibi ya. Birden fazla kazanan çok fazla insan olduğu için Burak Yılmaz yetmiş üç. Burak Batmazmış Yılmaz diyorum ya. Sağır duymaz uydurur.
Evet, bu arkadaşımız da kazandı. Son kişiyi de seçtim. Çağan Gezinmez de son kazanan arkadaşımız oldu. Şöyle baktığım zaman kendisi beni takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.